Mikrofonumuzu vatandaşa uzattık. Sizce eski bayramlar mı, yeni bayramlar mı diye sorduk.
Gökhan Karaçizmeli.
Ee, eski bayramlar mı, yeni bayramlar mı?
Eski bayramlar.
Neden?
Çünkü eski bayramlar daha güzeldi. Et dağıtılıyordu. Şimdi her şey gösteriş için yapılıyor. Tadı tuzu kalmamış.
Mehmet Emin Sarar.
Eski bayramlar mı, yeni bayramlar mı?
Elbette ki eski bayramlar.
Neden?
Ya eskiden kadir kıymet vardı, küçükler büyüklerin ziyaretine giderdi. E, insanlık vardı, ağız tadı vardı, huzur vardı. Şimdi bunların birini görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Nerede o eski bayramlar, eski günler? Gittikçe eskileri arıyoruz.
Mehmet Ali.
Eski bayramlar mı, yeni bayramlar mı?
Eski bayramlar.
Neden?
Eski bayramlarda sabahları uyandığımız zaman çok mutlu olurduk. İşimiz cıvıl cıvıl olurdu. Annemiz yeni kıyafetler dikerdi. Ondan sonra giyinirdik, koşardık, oynardık. Ama şimdi baktığın zaman insanlar çaresiz, mutsuz. Şuradan geçen on kişiye bir sorun bakın, mutlu musunuz? Herkes mutsuz. Herkesin borcu var çünkü. <laughs> Kimse de borcunu ödeyemiyor. O yüzden mutsuzlar.
Peki bu bayramı mı etkiliyor bu mutsuzluk?
Ya mutsuzluk aslında insanlar çaresiz. Yani çaresiz bir insan bayramda, seyranda mutlu olmaz ki zaten. Herkesin sorunu var çünkü. Öncelikle bu sorunun ortadan kalkması lazım. İnsanların geliri gideri karşılamıyor. Herkes borçlu. İnsanlar mutsuz ve çaresiz. Bu çaresizlik gittiği zaman her şey güzel olacak.
Mustafa Alagöz.
Ee, eski bayramlar mı, yeni bayramlar mı?
Bana göre hemen hemen eski bayramlar da yeni hemen hemen aynı şey. Aynı şekilde geçiyor ama eskilerine göre bazıları diyor ki işte efendim biz e, bayramlarda hep bir e, yerde toplanırdık, ailece bayramı kutluyorduk. İşte e, büyükler bize harçlık verirlerdi. Ama şimdi eskisi gibi değilmiş, e, harçlık verilmiyor. E, televizyon önünde oturuyoruz, büyükleri dinleme yerine televizyon dinliyoruz.
Ebru Helvacı Kara.
Eski bayramlar mı, yeni bayramlar mı?
Bana göre yeni bayramlar.
Neden?
Bilmiyorum, ben daha çok seviyorum. Şimdi insanlar durum ben yani ben kendime göre yeni bayramlar. Yani sebep niye bilmiyorum ama ben kendime göre yeni bayramlar çok seviyorum. Eski bayramlar sevmiyorum.
Ben Ali Doğan Dinç.
Eski bayramlar mı, yeni bayramlar mı sizce?
Bayram derken eskiyi bana hatırlatırsanız şöyle ifade edeyim ben. Bayram olduğunda en çok arzu ettiğimiz olay büyüklerimizin gidip elini öpüp Ona saygıyla eğilmek ve ondan bayram harçlığı almaktı. beş lira aldığım Hüseyin Hortoğlu amcamı hatırlarım. iki buçuk lira veren Vakkas amcamı hatırlarım. Ama günümüzde insanlar hani eski bayramı hatırlarken, bu anımla hatırlarken ben arzu ediyorum ki ev ziyaretleri olsun. Çocuklar birbiriyle tanışsın, kadınlar birbiriyle tanışsın, erkekler birbiriyle kaynaşsın. Yani iletişim ve birlik ve beraberlikle hayat daha güzel olacağına inanıyorum. Bayram benim için sadece üç yüz altmış beş günde üç günlük bir bayram olayı değil. Bayram nedir? Her gün bayramdır. Neyle bayram olur? Ziyaretle, sohbetle, saygıyla, sevgiyle, ikramla, hediyeleşmekle. Bu elinde bir tadımlık bir şey olmayabilir, madde olmayabilir. Muhabbet de lazım bize.
Muzaffer Toy.
Eski bayramlar mı, yeni bayramlar mı?
Eski bayramlar.
Neden?
Ya eskiden saygı, sevgi, insanatlık vardı, merhametlik vardı. Ha şu durumda mesela eskiden e, sen Kurban Bayramı desen de eskiden bir köyde ya bir, iki, üç kişi kesebilirdi. Ama şu durumda herkes kesiyor, dağıtmak yok. Aynı şekilde dolabına koyuyor. Fakir fukaraya kimse yani bir yarım kilo et vermez. Aynen. Yani kesiyor kurbanını, dolabına atıyor. Bu da Allah'a kandırmak da olmaz zaten. O biliyor. Yani ben şahsım olarak ben iki tane kesiyorum. Çevreye bakıyorum. Dağıtan yok. Herkes dolabına koyuyor. Ama bunu bu fakir fukaraların hakkıdır. Senin kestiğin kurban sevabı sanadır. Ama eti fakir fukaraların hakkıdır. Vermesi lazım. Ama maalesef kimse dağıtmıyor.
Eski bayramlar tabii iyidir. Eski bayramlar şey merhamet vardır, huzur vardır, her şey vardır o zaman. Şimdi yok. Adam gidiyor koyun pazarında bir iki tane kurban alıyor, ben Allah için keseceğim. Yalan söylüyor. Kesiyor, dolabına koyuyor. Fakirlere dağıtmıyor.
Mehmet Çiftçi.
Eski bayramlar mı, yeni bayramlar mı?
Ya eskiler tabii daha böyle saygılı, böyle daha coşkulu, daha böyle yani değer veren bir günler vardı. E şimdi de herkes işte bir kelime söylüyor veya bir fetva veriyor veya bir kanun uyuyor. Tabii biraz dağınık oluyor işte.
Eski bayramlarla yeni bayram- bayramların arasındaki fark ne? Yani eski bayramlar daha mı güzeldi?
Yani daha güzelliği şu. Yani böyle saygı, sevgi, değer, kıymet.
Yani birbirine akrabalar, amcalar gidip bayramlaşmaya daha sıkıydı. Şimdi icabında bir hafta koy sonra gidip bayramlaşıyor. Böyle yani.
Ben Emin Uçluhan.
Eski bayra- bayramlar mı, yeni bayramlar mı?
Vallahi eski bayramlar çok güzeldi. Yani insan birbirine gidip gelirdi, misafirliğe gidip gelirdi. Hoş bir sesi vardı, muhabbet vardı. Şimdi o iş kalmadı. İnsan birbirine bakıyor sanki birbirini tanımıyor gibi böyle birbirine bakıyor. Yani bence eski bayramlar daha iyiydi. Gene sağlık olsun. Gene bizim devletimiz başka devletlerden iyidir bence. Yani ben biraz şey geçirmişim <laughs> bildiğim halde yurt dışına gitmişim ha. Yani gene Türkiye'nin bayramı diğer e, devletlerden daha iyi. Hatta Arap devletlerinden daha iyi. Yani hala insan birbirini soruyorlar yani. E, çok samimi olmasa da gene birbirini soruyorlar. Gene iyidir yani. Ama ay bayramlar daha başkadır. İnsan böyle hoş birbirine konuşurdu, muhabbet vardı, aşk vardı. Yani insan birbirini çok severdi. O sevgi kalmadı yani. Dava bu.
Kimi eski bayramların sıcaklığını arıyor, kimi ise yenilerin rahatlığını seviyor. Bayram nasıl olursa olsun önemli olan paylaşmak ve bir arada olmak. Bayramınız mübarek olsun.